Validem, bana hakikati söyleyin. Hünkârımız iyileşecek değil mi?
Yasef Efendi elinden geleni yapıyor.
Ne zaman bitecek bugün? Kabustan beter her şey.
Ne oldu ki başka? İbrahim Paşa'mız nerede?
Av köşküne gidiyorduk. Eşkıya yolumuzu kesti.
Ben üzülmüyor muyum sanıyorsun? Keder içindeyim. Lakin kaderin karşısında duramam oğlum. Hiç kimse duramaz. Zira bu ilahi adaletin tecellisi.
Nasıl adalet bu? Babam ölmedi. Yaşıyor. Kalbi atıyor. Ama siz çoktan öldürdünüz onu. Nasıl aşk bu? Hani tutkuyla bağlıydınız ona. Onca yıl döktüğünüz gözyaşı yalan mıydı?
Nasıl söylersin bunları? Bilmez misin neler çektiğimi? Bir hatam yüzünden. Üstelik ona olan aşkımdan yaptığım bir hata yüzünden. Canımı aldı baban benim canımı. Yaşarken öldürdü beni. Hürrem denen o yılanın kölesi etti. Yıllarca sustum. Tevekkül içinde bekledim. Cezam bitecek dedim. Ama bitmedi.
Ben babanı, aşkımı söküp attım kalbimden, denizlere fırlattım. Artık o yok benim için. Sadece sen varsın kalbimde. Senin akıbetinden ve istikbalinden gayrı hiçbir şey umurumda değil.
Gözlerinizi intikam bürümüş.
Bize acı çektirenler misliyle acı çekecek elbet.
Validem,
Mustafa'm, onlar bize acımadı. Biz de acımayacağız. Sakın tereddüt etme. Hürrem'e ve şehzadelerine aman verme.
onlar benim kardeşim. İcap ederse canımı bile veririm onlar için.